Ee, sıradaki sorum daha önce cevabında bahsettiğim bir şeyden aslında. Sosyal medyanın kariyer planlamadaki rolü nedir?
Ee, güzel soru. Bence çok da e, kariyer tarafı ön plana çıkmıyor e, sosyal <laughs> medyanın. Yani tabii LinkedIn tamamen bununla alakalı bir e, sosyal medya platformu. Yani e, işte vizyonu her, dünyadaki herkesi e, ekonomik fırsatla buluşturmak. Yani tamamen buna kendini e, adamış bir platform ama e, bence birçok sosyal, diğer sosyal medya platformundan da e, belli ipuçları alınabilir. E, ben buradaki en büyük e, artının e, insanları tanımak, yani bir şirketteki liderleri ve çalışanları anlamak e, tarafında olduğunu düşünüyorum. En büyük artısı bence bu sosyal medyanın. E, şirketler kurumsal dilleri üzerinden ya da kendi kurumsal sayfaları, hesapları üzerinden birçok şeyi söyleyebilirler. E, bunun da bir şeyi vardır, yani geçerliği vardır bu arada. Bu çalışmaları da kesinlikle hor görmek için söylemiyorum. Bu da yapılması gereken bir şey ve bence önemli bir şey. E, ama günün sonunda da sen bir çalışan olarak e, bir organizasyona katıldığında e, bence çalış, yani çalışma hayatının kalitesini belirleyen e, birinci şey e, veya bir sıralama yapmadan söyleyeyim, e, birinci, ikinci, üçüncü diye ama en önemli şeyler bence li, li, liderlerin vizyonu, e, yöneticinin ve takım arkadaşların. Yani tamamen insanlarla alakalı şeyler aslında baktığında. E, zaten hani şirkete girerken o, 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 o şirketin neyden para kazandığını, nasıl bir değer yarattığını vesaire hepsini biliyor oluyorsun. E, ama bun, bundan sonra yani o şirkete girdikten sonra gerçekten performansını en iyi seviyede ortaya çıkarmanı e, sağlayan şey e, bu bahsettiğim vizyon ve takımdaki ortam, e, yöneticinin nasıl biri olduğu oluyor. Bence bunu araştırmak için müthiş bir e, kaynak sosyal medya. E, hani bunu girip <laughs> Instagram'daki fotoğraflarına bakmak anlamında söylemiyorum insanların ama nelerden konuşuluyor? Yani nelerden bahsediyorlar? E, neleri dert ediniyorlar? Özellikle liderleri bu noktada takip etmek çok çok kolay. Çünkü birçok insan aslında sosyal medyayı kendi kişisel markasını yönetmek için kullanıyor. Yani e, kimse hayrına e, bir şeyler yapmıyor sosyal medyada. Yani oranın bir e, kullanım amacı var. O amacın farkında olarak kendi kariyer planlamanda da ya burada nasıl insanlar çalışıyor, bu sektörde nasıl insanlar çalışıyor, ee, şu pozisyondaki çalışan adamın e, kafaya taktığı şeyler ne? Mesela LinkedIn'de bir sürü makale çıkan insan var. E, bunların e, içeriklerine baktığında aslında e, o kişiyle alakalı çok fazla ipucunu yakalayabiliyorsun ve e, bu bu arada e, işe gir, bir işe girmekle alakalı bir hamle yapmış ve bir mülakat e, yapacaksın diyelim. Burada da çok faydalı olur bu arada bu tarz bilgiler. Yani dediğim gibi hep aynı yere dönüp dolaşıp, dönüp dolaşıp oraya geliyorum ama yani neyi neden yaptığını, karşı tarafını, karşı tarafta neyin neden yapıldığını anlaman, senin neyi neden istediğini e, iyi e, öngörebiliyor olman çok önemli şeyler bence. Kariyer planlaması da genel olarak iş hayatında da ve sosyal medya bu anlamda e, ciddi bir kaynak diye düşünüyorum.